İnsan için önemli olan, belki bütün beşeriyet için en kıymetli olan şey, insanın nasıl yetiştirileceği, nasıl terbiye edileceği, nasıl eğitileceği meselesidir. Bugün bütün dünyaya şöyle bir baktığınız zaman, dünyanın en büyük sıkıntısı eğitim problemidir. Anne babalar evlatlarını eğitemiyor, hocalar talebelerini yetiştiremiyor, idareciler vatandaşlarına gerekli eğitimi gerektiği şekilde veremiyor. Ancak devletlerin, ülkelerin yapabildikleri kendilerine daha itaatkar vatandaşlar yetiştirebilmek için onları iyi birer insan, kamil birer insan olarak yetiştirmekten çok korkak, otoriteye riayet eden, her emre peki diyen insanlar haline getirmektir. Onun için Amerikalı bir profesör yazdığı bir kitabında dünyanın en tehlikeli kitle imha silahından bahsederken resmi ideolojilere hizmet eden mekteplerde verilen eğitimi göstermiştir. Haksız da değildir. Çünkü bunca yapılan masraflara rağmen, bunca yapılan çabalara rağmen resmi ideolojilere hizmet eden eğitim kurumlarında hiçbir şekilde insanın yüzünü güldürecek düzgün insanlar yetiştirmeye, yetiştirilmeye muvaffak olunamamıştır. Gökten inen reçeteye kulağını tıkayanların yollarını bulmaları mümkün değildir.